Federasyon olarak yeni projelerde önemli olan şu, şu anda tabii e, kürek sporunun çok ağır bir spor oldu. Doğayla iç içe olduğundan dolayı, bir de açık alanlarda olduğundan dolayı biraz bizi zorluyor. Eğer e, bir kanal parkurumuz olsa çok daha farklı yatırımlar da yapılabilir. Uluslararasına açılabiliriz. Yani şimdi uluslararası yarışları bizim buralara getirmemiz çok zor. Yani getirirsiniz de bizden garanti istiyorlar. O garantiyi biz veremiyoruz. Mesela ne bileyim, bizim bazen burada yapmış olduğumuz yarışlarda dahi yarışlar iptal oluyor. Ee, rüzgar şartlarından dolayı. Ee, bu yüzden büyük bir sıkıntı var. Yani bizim uluslararasını buraya getirmemiz elzem bir şey ama maalesef bunu gerçekleştiremiyoruz.